Merhaba, bu videoda OGM Materyal CBS platformunun proje yönetimi modülünü inceleyeceğiz. Bu modül sayesinde oluşturduğumuz projeleri farklı formatlarda dışarı aktarabilir ya da içeri aktarabilirsiniz. Ekranın sol panelinde yer alan proje yönetimi başlığı altında ilk seçeneğimiz dışarı aktarma formatıdır. Bu açılır menüye tıkladığımızda 6 farklı dosya formatı karşımıza çıkar. Bunlardan ilki GeoJSON, CBS uyumlu formattır, coğrafi bilgi sistemlerinde yaygın olarak kullanılır. KML Google Earth ile uyumludur. Verilerinizi Google Earth'te açabilirsiniz. KMZ sıkıştırılmış KML dosyasıdır ve daha küçük boyutludur. Shapefile profesyonel CBS yazılımlarında kullanılan standart formattır. CSV ve XLSX ise Excel formatlarıdır ve Excel'de bunları açıp düzenleyebilirsiniz. Format seçtikten sonra projeyi indir butonuna tıklayarak çalışmanızı bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Bu işlem harita üzerinde eklediğiniz tüm veri katmanlarını, nokta işaretlemelerini seçtiğiniz formatta dışarı aktarır. İndirdiğiniz projeyi daha sonra tekrar yükleyebilir veya başka CBS yazılımlarında kullanabilirsiniz. Yükle butonu ile daha önce kaydettiğiniz bir proje ya da farklı platformlardan aldığınız projeleri sisteme geri yükleyebilirsiniz. Yükle butonuna tıklıyorum. İstediğim bir formatı seçiyorum. Burada zip formatını seçeceğim. Bu bir shapefile dosyasıdır. Şu an haritaya Türkiye'deki diri fay hatları gelmiş oldu. Excel formatını yükleyelim. CSV formatını yükledim ve direkt olarak buraya gelmiş oldu yine noktalarımız. Şimdi Excel'de dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu göstereceğim. Aynı veriyi bu sefer XLX formatında göstereceğim. Bakın yükle diyorum. Şu ikisi aynı veri ama aralarında bir fark var. Bakın şu an otomatik olarak noktaları algılamadı. Çünkü burada enlem ismi yanlış yazılmış. Excel verisini içeri aktarabilmek için yüklediğiniz Excel verisinde enlem ya da boylamların olması gerekir ve sütun isimlerinde enlem ve boylamın yazılması gerekir. Eğer ki hata olursa karşımıza şöyle bir koordinat eşleştirme modülü açılacaktır. Enlem ve boylamın hangi sütunlarda olduğunuzu seçmemizi istiyor. Enlem boylamını seçiyorum. Şu an eşleştirmem tamamlandı ve bize burada ilk 3 tane verinin ön izlemesini de gösteriyor. Onayla diyorum. Evet, şu anda verimiz bu şekilde ekrana gelmiş oldu. Veriyi içeri aktarma yöntemlerimizden biri de URL'den veri yüklemedir. İnternette paylaşılan GeoJSON, KML veya CSV formatındaki veri dosyalarının web adresini buraya yapıştırarak doğrudan haritanıza aktarabilirsiniz. İstanbul'un ilçelerinin olduğu bir GeoJSON buldum ve yükle diyorum. Bakın şu anda İstanbul'un ilçeleri ekranımıza gelmiş oldu. Verilerinizi içeri aktardıktan sonra sağ altta ortaya çıkan butona tıklayarak görünümünü özelleştirebilirsiniz. Şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Çizgi kalınlığını değiştirebilirsiniz. Çizgi rengini değiştirebilirsiniz. Bir yazı varsa burada yazıları da gösterebilirsiniz. Yine yazıların büyüklüğünü ve rengini de değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.